Hepimiz sadece takımı, Galatasaray'ı düşünüyoruz.
Bütün futbolcularım gol için yaşıyor. Hep beraber bu rekorları kırıyoruz.
Galatasaray tehlikesi sürüyor. Bir vuruş. Süper gol attı. Süper gol attı. Hakim Ziyech. Ziyech yine sahada.
Bu esrar bizimdir.
Çok güzel bir sevgi.
Mertens orta yaptı. Icardi kafayı vuruyor. Gol! Mauro Icardi!
Bu birliktelik bize başarı getiriyor.
Çok çılgın bir atmosfer var ve enerji veriyorlar hem bana hem takımıma.
Taraftarımızla birlikte kenetlendikçe daha da büyüyen bir aileyiz.
Biz Galatasaray'ın oyuncusuyuz, Galatasaray'ın askeriyiz.
Galatasaray için her şeyi vermeye hazırız.
Taraftarım her zaman yanımda.
Hep beraber daha güçlü oluyoruz.
Onları çok seviyorum. Onların sevgisi bana iyi geliyor.
Taraftarı arkamıza aldığımız zaman bizim için zor bir maç yok.
Taraftarlarımız bizim ikinci ailemiz. Onlar olmazsa olmaz.
Kerem geliyor. Kerem vuruyor ve gol!
Bizim amacımız tabii ki taraftarımızın göğsünü gere gere dışarıda gezmesi. Onların desteğiyle şampiyon olduk.
Şampiyon Galatasaray! Rekorlarla dolu iki bin yirmi dört yılında tarihinde yirmi dördüncü kez sezonun en büyüğü Galatasaray oluyor.